Sayarak zıpla, ulaş yıldıza. Bakalım. Oyun en az iki kişiyle oynanır. İlk oyuncu içinde pembe renkte bir yazan kutucuğa basar. Oyuncular bulundukları kutucuğun içindeki sayı kadar tek ayak üzerinde zıplar. İlk kutucukta bir yazdığı için ilk oyuncu sağa, sola ya da öne arkaya doğru tek ayak üzerinde zıplayarak ilerler. Geldiği son kutucukta tekrar aynı an, e, kutucukta tekrar aynı anda iki ayakla yere basabilir. Sıra sonraki oyuncuya geçer. Sırası gelen oyuncu durduğu kutucuğun içindeki sayı kadar öne, arkaya ya da sağa sola doğru tek ayak üzerinde zıplayarak ilerler. Oyuncu ilerlerken tek bir yöne gitmek zorunda değildir. Örneğin altı e, yazan kutucuktan e, dört kutucuk ileri, iki kutucuk sağa, e, sola ya da sağa gidebilir. Bir oyuncu bir başka oyuncunun bulunduğu kutucuktan geçemez. Kutucuklar arasında çapraz bir şekilde zıplayamaz. Oyuncu zıplarken bir çizelge, e, çizgiye basarsa ya da havadaki ayağı yere değerse yanar. Bu durumda bir önceki turda bulunduğu kutucuğa geri dönüp orada bekler. Sıra sonraki oyuncuya geçer. Oyun alanının ortasındaki yıldıza ilk ulaşan oyuncu oyunu kazanır. Şimdi e, burada bizden ne istiyor bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sayarak zıpla, ulaş yıldıza oyunu oynanırken yapılacak hamlelerden biri olamaz? Pembe renkli sayının bulunduğu kutucuk sırası gelen oyuncunun o turda üzerinde durduğu kutucuktur. Daire içindekiler ise oyuncunun hamle sırasında izleyeceği yoldur. Evet. Şimdi A'ya bakalım. dört demiş. Bir tane aşağı gitti. bir. Sonra yön değiştirdi. iki, üç, dört. Bir sıkıntı yok. B'ye baktım. beş diyor. üç tane yukarı gitti. bir, iki, üç. iki tane sola gitti. dört, beş. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. üç demiş C'de. Pembeyle. üç tane sola gitti. bir, iki, üç. Herhangi bir sıkıntı yok. Ancak D'ye geldiğimde şöyle bir sıkıntı var. Çapraz gidemez diyordu. Şu kuralları dikkatlice dinlersek veya tekrar okursanız. Mesela iki demiş burada. Ya dörde ya bire gitmesi lazım. Veya yukarıdaki bire gitmeliydi. Ama ne yapmış? Çapraz olan beşe gitmiş. Yani bir hata yapmış arkadaşlar. Cevap Denizli.
Genel anlamda iletişim bir araç vazifesi gören ilkel e, veya gelişmiş bir işaret sisteminden yararlanılarak bir bilginin, bir duygunun bir yerden başka bir yere, bir zihinden başka bir zihne aktarılması olayıdır. Bu cümlede anlatılan durumu metinlerinden hangileri örneklendirmektedir? Bakalım. bir. Yiyecek aramaya çıkan karıncalar yiyecek buldukları zaman bunu geçtikleri yol üzerinde bıraktıkları koku maddesi ile e, yuva arkadaşlarına haber verir. E, onlar da antenleri aracılığıyla bundan haberdar olur. Bakın burada bir iletişim söz konusu. Antenleri arası, aracılığıyla iletişim kurmuş, bunu anlattı. Kesin olacak cevapların arasında bir olmayanları eledim. iki. Dilimize Arapçadan geçmiş olan, Türkçe'de daha çok yağmurdan korunmak amacıyla kullanılan bilindik eşyanın adı olan şemsiye sözcüğü geldiği dilde güneş, şems kavramını ifade etmektedir. Burada arkadaşlar e, bir iletişimden bahsetmedi. Dolayısıyla iki olanları elerim. Denizli gitti. üç. İnsanlar arasındaki ilişkilerde kullanılan jestler ve mimikler toplumdan topluma az veya çok değişmekle birlikte temelde basit birer anlaşma aracıdır. Yine yukarıdaki iletişim araçları falan bundan bahsetti. Cevabım arasında olacak. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç Ceyhan. Morse iletişimin nokta ve çizgi, e, kısa çizgi kullanılarak sağlandığı